Evet. Şimdi Hz. İsa'yı ve Hz. İsa'nın kızını öne çıkartmalarının sebebi şudur. Hristiyanları bu işin içine çekebilmek, onları ikna edebilmek, onlarla bir bağlantı kurabilmek, ne diyeyim, kurnazlığı diyelim. Yani onları bu işine çekebilmek için işin içine Hz. İsa ile ilgili bir bağlantı olsun isteyip bu şekilde Hz. İsa'dan sonraki bölümü de oluşturmuşlar. Zaten burada üst üste bir sürü yalan dolan var. Yani bu Hz. İsa'nın kızı var mıydı, yok muydu? Evlendi mi, evlenmedi mi? Oradan gelen soy acaba böyle bir gerçekten bağlı mı? Şimdi o da nereden çıkıyor? Şimdi oradan gelen o krallar soyu dediğimiz o kişiler, o soylu kişiler diyelim. Yani Avrupa Krallık soyu. Bunlar işte bir dönem Fransa ve civarında bayağı bir şey yaptılar. Hatta öyle bir şey oldu ki bunlar papalığı bile meşru hale getiren ve aralarında ilk anlaşma imzalayan krallardır. Ve oradan kendi şeylerini de sağlam alabilmek için tabii böyle bir şey yapmışlardır. Ama papalık da buradan bir zemin kazanarak daha da güçlenmiştir. Şimdi bunların esas şeyi şu. Diyorlar ki bizde bir sır var. Ne sırrı var? Kimse bilmiyor sırrı. Sır dilden dile şöyle söyleniyor. İşte bunlar Süleyman Tapınağı'nı bu sırra dayanarak gittiler. Kudüs işte Hristiyan krallığı olduğu zaman oradaki kral, başa geçen kral da bu soydandı. Ve o kral bu işte tapınak şövalyeleri kuruluşu falan bundan önceki videolarda anlattım. Yani burada izin verdi tapınak şövalyelerine. Onlar da orayı kazdılar. Oradan çok acayip şeye ulaştı. Hazreti Süleyman'ın hazinesine ulaştılar. Ben bunu dünyanın en büyük yalanı dedim. Ama bundan kalmıyor. Bu hem papalığı baskı altına alabilmek için hem de Hristiyan dünyayı bu şeye inandırabilmek için şöyle bir şey söylüyorlar. Burada aslında kazı sırasında da Hazreti İsa'ya ait bütün bu bahsedilen soy kanıtlarına ait belgeler, parşömenler, dokümanlar çıktı. Ve bunları aldılar götürdüler. Şimdi bunlar İskoçya'da. Rosslyn Şapeli'nin altında gömüldü falan. Şimdi böyle bir şey. Ama esas burada işte papalığı zorlayan, papalığı baskı altına alan ve bütün bu sistemi bu şekilde kendi soylarını buraya bağladıklarını söyledikleri o parşömenleri orada bulduklarını iddia ediyorlar. Şimdi burada bütün oyun zaten Hristiyanlık üzerinde dönüyor. Ama dedik ki Kuranıkerim zaten işin bu kısmı ile ilgilenmiyor. Çünkü burası sağlam değil. Yani buradan bir sonuca gidilmez, gidilemez. Çünkü bu aslında benim de tahminime göre çok büyük bir şeye, yani evrensel bir yalana dayanıyor.
Tamam öyle ama o zaman ne yapacağız? Biz Kur'an-ı Kerim'in anlattığı yere yönelmemiz lazım. Ve bu işin Bünyaminoğulları ayağını takip etmemiz lazım. Onun için de İsrailoğulları nedir, oluşumu nedir, nereden başlıyor, nasıl oluyor onu anlamamız lazım. İsrailoğulları Hazreti Yakup'un 12 tane oğlu. Bunlar nereden oluyor? İki tane hanımı var. İkisi de kardeş. Biri abla, biri kardeş. Lea ile Rahel. Şimdi bir de bunların birer tane hizmetçileri var. 4 tane hanımı var. Onlar da İsrailoğullarından. Bütün İsrailoğulları bunlardan geliyor. Sadece Hazreti Yusuf'la Bünyamin esas aşık olduğu, sevdiği hanımı olan Rahel'den. Ve Rahel'in özelliği de şu: kısır. Önce çocuk doğuramıyor. Ablası La bir sürü çocuk doğuruyor. Onlar daha büyük çocuklar oluyorlar. Zaten burada önemli olan şey şu. Buradaki ilk soy kıskançlığını ve bağlantısını şeyde görüyoruz. Hazreti Yusuf'un kuyuya atılması hadisesinde veya öldürülmek istenmesi hadisesinde. Yani iş oradan başlıyor. Oradan neden başlıyor? Çünkü orada Hazreti Yakup esas Rahel'den gelen oğlu olan Hazreti Yusuf'un kendisini temsil etmesini ve soyunu onun devam ettirmesini veya başa geçip idareci olarak sistemi onun yönetmesini istiyor ve onu çok sakınıyor. Onun üzerine o kıskançlık oluyor. İşte onun gördüğü rüyalar var. Yani Hazreti Yusuf'la ilgili ayrı bir bölüm yapmak lazım. Onun gördüğü rüyalar var. O rüyalarını kardeşlerine anlatması var. Bu rüyalar Kur'an-ı Kerim'de de bahsediliyor. Buralardaki hepsi anlatılan şey şu. Yani Hazreti Yakup'tan sonra işi başına geçecek olan Hazreti Yusuf. Hazreti Yusuf'un bir de küçük kardeşi var aynı anneden. Onun adı da Bünyamin. Şimdi Hazreti Yusuf zaten kuyuya atılıp da Mısır'a gidip kaybolunca ortadan Hazreti Yakup bir tek dayanağı bu sefer aynı hanımdan olan küçük kardeşi olan Bünyamin kalmış oluyor. Bu sefer onu daha bir şeyle koruyor, gözetiyor. Kardeşlerini, diğer abilerini falan onun yanına yanaştırmıyor falan. Ama burada şu var. Hazreti Yusuf'un hayat öyküsü bütün bu sistemin aslında yani neden ben uzaklaştım ailemden bunu irdelediği zaman, yani Kur'an-ı Kerim'in tabii bize gösterdiği ayetlerin gösterdiği ışıkta biz bunu anlayabiliyoruz. Orada şu oluyor. Yani Allah böyle bir soy bağlantısını aslında iptal etmiş ve onu da bu şekilde Hazreti Yusuf'a bu şekilde bir değişik bir kader yaşattırarak diyelim. Aynı zamanda bunu babası Hazreti Yakup da yaşamış oluyor. Ama aralarındaki ilişkiler öyle acayip olaylar oluyor ki yani Hazreti Yusuf bu olayı anladıktan sonra babasını da bu işten vazgeçirmek için zaten kardeşi Hazreti Bünyamin'i falan da ondan koparmaya çalışıyor. Yani bir müddet uzaklaştırmaya çalışıyor. Neyse işin o kısmı daha ayrı bir mecrada ilerliyor. Burada önemli olan şu.
Şimdi Hazreti Yusuf buradan sistemden dışarı çıkıp Mısır'a gittiği zaman geriye kalan Hazreti Bünyamin kalıyor. O zaman Hazreti Yakup'un bütün ihtimamı Hazreti Bünyamin'e olduğu için burada Bünyamin oğulları soyu kendilerinin aslında has soy olduğunu iddia ediyorlar. Çünkü neden? Hazreti Yusuf da Mısır'da evlendi. Mısırlı bir hanım aldı ve ondan çocuklar oldu. Onları ayrıca Hazreti Yakup kutsadı. Ama anneleri İsrailoğulları değil. Onun için onlar soya dahil olamıyorlar. Yani Hazreti Yusuf'un çocukları. Hazreti Bünyamin de öyle değil. Hazreti Bünyamin'den soyun devam ettiği düşünülüyor. O zaman Hazreti Bünyamin'den devam ediyorsa zaten bu küçük kardeş, büyük kardeş. Şimdi mesela İsrailoğullarının tamamıyla Hazreti Yusuf ve Bünyamin arasında bir tasnif yapacak olursak İsrailoğullarının tamamı büyük kardeş temsil ediyor. Hazreti Yusuf'la Bünyamin küçük kardeş temsil ediyor. Onların ikisinin arasında bir ayrım yapacak olursak Hazreti Yusuf büyük kardeş temsil ediyor. Hazreti Bünyamin küçük kardeş temsil ediyor. Şimdi bu büyük kardeş küçük kardeş meselesini ben Set Osiris olayında anlatmaya çalıştım. Buradan Deccal sistemi oluşturmaya çalışıyorlar. Ama işte bana diyorlar ki ya sen hemen giriyorsun Set Osiris falan nedir bu? Anlaşılmıyor. Aslında aynı öykünün devamı değişik sembolik anlatımlarla devam ediyor. Geliyor. Şimdi Hazreti Bünyamin'in bu açıdan özel soyu olduğu ve ondan gelen Bünyamin oğullarında özel soyu temsil ettiği ve bunun krallık soyu, yöneticilik soyu olduğu kökeni buradan kaynaklanıyor. Yani İsrailoğullarının içinde ayrı bir özel soy. Şimdi tamam, bu nerede ilk defa patlak veriyor? Bu Mısır'dan çıkışta Hazreti Musa ile Mısır'dan çıkış olayında patlak veriyor. Samiri heykeli yaptığı zaman işte bu Samiri bunların içinden çıkan ve heykeli yapan o. Aslında ne demek istiyor? İşte biz boğa kültüne bağlıyız ve küçük kardeş olarak özel soyu biz temsil ediyoruz. Burada bir iç savaş çıktı. Hazreti Musa buradaki bu iç savaşta bütün bu isyancı Bünyamin bunların çekirdeği. Diğerlerinden de İsrailoğullarından da katılanlar oldu ama ondan sonra olay ciddileşince yani Hazreti Musa bu heykeli yakacağım ben, yıkacağım, sizin hepinizi de istemiyorum, reddediyorum falan dediği zaman, yani iç savaş çıktığı zaman, çatışma başladığı zaman orada 25 bin kişinin öldüğü söyleniyor. Bazı kaynaklarda 100 bin kişinin öldüğü söyleniyor. Çünkü 600 bin kişiyle çıktı İsrailoğulları ve orada iç savaş yaşandı. Şimdi oradaki olay birinci kırılmadır. Bu kırılmanın devamı Bünyamin içeride daha bir onlara karşı tedbirli olarak gitmesine sebep olmuştur. İsrailoğullarının diğer grupları açısından. Ama gele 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 daha sonraki yıllarda Yani İsrailoğulları Kenan bölgesine gelip yerleştikten sonra daha krallığa geçme aşamasında Hakimler bölümünde gene bir iç savaş çıkıyor. Bu iç savaş sonucunda Bünyaminoğulları tamamen dağıtılıyor ve İsrailoğullarının ilk defa dünyaya dağılması bu Bünyaminoğulları vasıtasıyladır ve bu iç savaş neticesindedir. Orada da bir tecavüz olayı falan var. O tecavüz olayının neticesinde Bünyaminoğulları hatta yani tamamen artık soyları tükenecek hale geliyor ki İsrailoğulları onların üzerine çullanıyorlar. Onların hepsini öldürüyorlar. Erkeklerini hanımlar kalıyor. 400 tane hanım kalıyor. Onlara erkek bulamıyorlar. Kaçanları geriye çağırıyorlar. Yani gelin sizi affettik. Bu kısıtlı bölgede yaşayın. Şimdi bunu niye anlattım? İşte burada bu kısıtlı bölgede birkaç kasabada yaşayan Bünyaminoğulları vardı. İsrailoğullarının içinde Hazreti İsa zamanında. Yani ben size ta 2000 sene öncesinden getirdim Hazreti İsa zamanını. Hazreti İsa da gezerken onların o kasabasına girip Magdalalı Meryem'i onların soyundan geldiği için onu bulup beğenip onunla evlendiği söyleniyor. İşin ikinci boyutu da bu.